Mehmet nerede?
Ha bilmiyoruz ya vallahi.
Be!
Allah!
Ananın avradı.
Na, ne, ma, Mehmet oyundakiler ne senin, ne, ne onlar? Osman baba ne yapıyorsun orada? Osman baba niye saklanıyorsun?
Aa,
Hayvan! Hayvan git buradan pis hayvan!
Hey bir dakika! Hala kanalıma abone değilsen abone ol ve yandaki zil tuşuna tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönderdiği kaydet. Videoyu da like atmadıysan ve yorum da atmadıysan yorum da at ve gösterdiğim her şeyi yaptıysan inşallah çok istediğin şey olur. Amin. Baba. O Osman baba şey e, bu bölümde ne yapacaktı Mehmet?
Efendim?
Şey gösterecekti değil mi? Sandığı gösterecekti. Evet.
evet.
Göster bakalım içinde ne varmış.
Bir, iki, üç açın.
iki üç. Oo, tarlacıyı öldürdük vallahi var ya, efsane zenginlik kaldı ha Mehmet.
Şurada bir şey yazmış.
Ne yazmış hani? Yok bir şey oğlum.
Ha.
Ha bakayım. Orhan Orhan Çiftçi chest'in içine bak, dolu dolu itemlar var. Vay be. Baba adamı öldürdük ama adam bize iyilik yaptı ya.
Tüh be, üzüldüm adama.
Vay be baba. Neyse bakalım be. Ee, gel azıcık bakkala gidelim ya. Var ya sıkıldım ha. Hadi in. Bu ne lan? Buradan elime şey geldi baba. Tuvaletten yengeç çıktı. Hadi gidin gidin. Gidin. Allah belanı. Hadi neyse gidelim gidelim. Yapıştı lan bu bana. Oğlum yapıştı ha. Hadi gelin bakayım. Şimdi ee, ne yapacağız? Bakkala gidiyoruz değil mi?
Evet.
Aa.
Ha bir dakika ya. Bir şey titriyor. Bir dakika açayım. Alo.
Gürol.
Aa efendim.
Ben tatilden geliyorum. Bitti benim tatilim.
Geliyor mu? Niye?
Evet.
Biraz daha kalsana ya.
Erkenden bitirmek zorunda kaldım.
Ya bırak hayatım, gelme ya, bırak. Biz burada eğleniyoruz ne güzel değil mi? Bak burada babam geldi, Osman baba geldi.
Aa, selam söyle.
Selam söylüyor Osman baba. Geliyormuş bu arada.
Aleyküm selam. Gelsin gelsin.
Tamam hadi biz bekliyoruz. Nereden geliyorsun?
Köye geliyorum.
Tamam biz geliyor, biz de seni almaya geliyoruz. Biz de ava çıktık. Ava bak, sana çok sürprizimiz var, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz, bay bay. Osman baba. Ha, Osman baba hanım geliyormuş.
Ha.
Ne yapacağız peki? O köy patla, yani köy patladı her taraf. Köye gidersek polis bizi tutuklayacak. Ne yapacağız biz?
Mehmet hepsi senin yüzünden, lanet olsun sana.
Mehmet bak görüyor musun şimdi annene ne, ne diyeceğiz biz?
Kılık değiştirelim.
Kılık mı değiştireyim? Ha tabi peruk takalım o senin kel kafana değil mi? Allah Allah. Aha baba nereden buldun onu?
Borcumdan çıkardım.
Ha tamam. Hadi gidelim o zaman köyde karşılayalım ya. Şöyle yapalım ama bak şimdi. Şimdi Mehmet burada kalıyor. Mehmet tamam mı? Üstün çünkü leş kokuyor senin. Hadi git sigara kokuyorsun. Annem bunu duyarsa valla bizi öldürür deden de. Hadi git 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 git. Sen de otur oğlum usluca. Osman başım ne yapacağız biliyor musun? Tam köye gelirken o yoldan çevirip buraya getireceğiz, tamam mı? Buraya taşındık diyeceğiz, tamam mı? Hadi gidelim Osman baba. Hadi gel. Gidelim bakalım. Ne olacak? Mehmet oğlum sakın bir yere gitme bak. İçeri gir oğlum. Elindeki ne senin? Neyse cevap verme. İçeri girdi o. Hadi gel gidelim biz. Hadi gel. Osman baba ne yapacağız peki ya? Vallahi eğer oldu öğrendi. Polis de var. Polise gözükmeden geçmemiz lazım bizim. Gel. Gel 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 gel. Şöyle. Şöyle. Allah! Osman baba geldik buraya da. Burası perdeleri patlattık vallahi var ya, görürse bizi ağzımıza eder biliyor musun? Ha bir de polis var. Dur polis nerede, gidip bakalım mı şuradan gizlice. Oğlum her yer patlamış şu an Osman baba. Allah polis içeride vallahi. Gel görünmeden. Bu ana şey geliyor. Gel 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 gel. Aşkım geliyor. Gel gel gel. Osman baba ne yapacağız vallahi? Gel gel bir dakika. Gel. Hatice nasılsın, iyi misin? Dur Hatice. Hatice.
Ha, geldim de ne oldu?
Hatice çok değişmişsin ya. Gelsene azıcık şurada konuşalım. Gel gel. Hatice çok değişmişsin ya. Os Osman baba da var yanımda bak.
Tamam.
Gördüğün gibi.
Evet, operasyona girdim birazcık.
Ha hayatım bak sana çok sürprizimiz var. Hiç köye gitmeye gerek yok, tamam mı? Başka yere gideceğiz şimdi.
Bir girseydik.
Osman ne yapıyorsun?
Bir girseydik diyorum köye.
Ha yok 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 hayır hayır girmiyoruz, yok hiçbir şey yok orada, hadi gidelim biz. Herkes taşındı biliyorsun. Değil mi?
Tamam. Yeni bir yer mi var?
Ne gel gel bak gidelim şimdi. Ee, bir yere gideceğiz de gel. Hadi gidelim evimize, gel başka eve gidelim.
Yok yok hayır, gidelim biz.
Lan hayır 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 hayır.
Şey, bir köye gidelim, uğrayalım. Bir uğrayalım diyorum sana.
Ya senin ben köyüne başlayacağım ha. Hayır diyorum, ay Allah Allah. Osman bir şey söyle.
Hayır bir gidelim gel.
Osman baba tut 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 gidiyor Osman baba.
Şş, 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 bak bak bir şey diyeceğim. Bak bak altın vereceğim altın.
Ah!
Altın vereceğim.
Aa, ne oldu buraya?
Dur lan! Bak bak.
Ah ya. Nereydik?
Yaklaşma patlatırım.
Ne oldu buraya? Buraya ne oldu?
Hayatım vallahi bizim ev falan gitti ya.
Nasıl gider? Gitmemesi lazım.
Hayatım bilmiyorum gitti vallahi. Aha Ecem Mehmet Mehmet dışarıda arkadaşlarla oynuyor ya.
Mehmet nerede?
Mağaraya kaçtım.
Osman var. Osman var, polis geliyor Osman var, kaç, çıkmamız lazım buradan. Çabuk.
Lan kaç kaç.
<laughs> Kaç kaç. Kaç hayatım kaç. Geliyor geliyor kaç.
Niye kaçıyoruz?
Dinozor.
Geliyor. Kim geliyor?
Öcü geliyor öcü kaç. Osman var yakalayacak bizi. Öcü geliyor hayatım, arkana bakma geliyor. <laughs> Kaçın kaçın.
Gelin buraya, kaçmayın.
Ne oluyor Gürol?
Kaç, öcü geldi.
Ha bu kim? Gürol.
<laughs> Allah.
Lan polis bey.
Gürol kim bu? Niye polis takip ediyor?
Öcü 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 polis değil o. Kaçın kaçın.
Allah.
Buraya gelin dedi.
Ölüyorum. Kaç hayatım.
Bir konuşalım.
Yaklaşma patlatırım polis bey.
Kaç.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Öcü geldi öcü. O Mehmet'i öldürmek isteyen öcü. Allah tamam kurtuluyoruz kaçın. Hayatım geldik, gözlerinizi ka gözlerini kapa bakayım. Kapa gözlerini hayatım.
Kapat.
Os Osman Baba neredesin?
Kapattım.
Osman Baba. Mehmet evde değil mi Osman Baba, eminsin ha? Vallahi öldürür bizi kadın ha.
Bilmiyorum.
Neyse. Hayatım gel şimdi gözlerini kapayarak ilerle bakayım. İlerle hayatım. İlerle.
İlerliyorum tamam.
İlerle bakayım. İlerle.
Önümde bir şey var mı?
Yok yok. Osman Baba yapma ya şunu. Gel. Gel hayatım gel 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 gel. Gel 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 gel. Aç bakayım burası nere?
Aa, burası yeni evimiz mi?
Evet yeni evimiz bak nasıl. Tarlamız var. Zengin olduk vallahi. Nereden aldık diye sormam. Yani neyse onu sen boş ver. Biz aldık işte Osman Baba'yla değil mi Osman Baba?
Lan!
Eskisinden daha iyi.
Mehmet!
Allah sus sus. Allah belanı Osman Baba yok mu Mehmet? Ne yapacağız?
Mehmet yok.
Aa Mehmet, Mehmet.
Sus sus Osman Baba.
Oğlumu çok özledim. Nerede Mehmet?
Allah geliyor, kadın geliyor. Hayatım bir yemek yemeye gidelim. Karnın çok acıkmıştır.
Ama Mehmet'i görmem lazım önce. Nerede Mehmet?
Ya bırak Mehmet'i. Osman Baba Mehmet nerede?
Mehmet kız arkadaşlarının yanına gitti.
Lan oğlum nerede onun kızlar? Hayatım bence gidelim yemek yemeye gidelim bak çok acıkmışsındır.
Mehmet'i kaybettiniz değil mi? Aferin size.
Vallahi yok ya yok. Gel bir hayatım evin içine göstereyim. O dışarıda arkadaşlarıyla oynuyordur o. Eminsin değil mi Osman Baba kız arkadaşına gittiğine?
Evet.
Bakalım nasıl hayatım yeni evimiz?
Ben beğendim şahsen.
Ha, Mehmet'i arayayım bir ya, dur telefonla arayalım bir, gel Osman Baba. Hayatım bir Mehmet'i arayalım ya bakalım ne yapıyormuş. sıfır beş üç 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 üç. Osman Baba ne yapıyorsun orada? Adam <laughs> adamcağız da vallahi kaç gündür evde yok. Yani tuvalete gelmiş ya vallahi bir haftadır uğraşıyoruz ya. Neyse arayalım be sıfır beş sıfır. Hı, tamam. Çalıyor. E, aç Osman Baba bu açma telefonu.
O zaman o zaman gidelim hadi.
Gidelim. Ha, hayatım e, Mehmet yok.
Nasıl yok? Nasıl kaybettiniz? Nerede oğlum?
Ya yok bilmiyorum, o dışarı oynamaya çıkıyorum, kız arkadaşlarım yanına gidiyorum dedi de yok yani bilmiyorum nerede.
Şşt, şşt.
Neyse boş Neyse boş ver ya, Mehmet'ten de sıkılmaya başlamıştık.
Gelin gelin.
Boşa gitsin.
Gelin.
Nasıl boş ver? O bizim oğlumuz. Ne, ne demek boş ver ya?
Gelin gelin.
Ne diyorsun sen?
Boş ver boş ver. Ne oldu Osman baba?
Boş ver olmaz öyle.
Mehmet işi pişirdi galiba.
Ya boş ver Osman baba zaten çocuk çok başımıza iş açmıyor muydu? Boş ver gitti ya.
Ne diyorsun Gürol? Ne diyorsun? Oğlumuz diyorum sana. Nasıl kaybedersin onu?
Ya.
Yeniden yaparsınız sus.
Aynen aynen yine <laughs> yaparız. Bence gidelim. Hadi gel ya yatalım.
Kolay mı o kadar o güzel?
Ya senin ben çenen, hadi gel Osman baba gidiyoruz ya. Gel gidiyoruz ya. Senin için.
Bulacağız onu. Oğlum bulacağız.
E nerede bulacaksın? Telefonu da açmıyor Allah Allah. Sen o kel kafalı oğluna var ya.
Etrafa bakalım.
Oğlum ağzına sıçtım sonra.
Ya ormanlıklara falan bakalım.
Osman baba. Osman baba.
Ha.
Sana ne dedi bu giderken? Bir şey dedi mi?
Vallahi bana ben bir şey demedi. Bana ben bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi? Tamam hadi gidelim ya, Allah Allah nerede bu? <gasps> Osman baba buraya hatırladım mı? Valla buraya hatırladım, içim çok kötü oluyor Osman baba. Burada Mehmet'e şey etmişlerdi.
Ha?
Tövbe tövbe tövbe.
Ne dedin Gürol?
Ya yok bir şey ya. Mehmet arkadaşlarıyla çok iyi oynuyor diyorum.
Evet.
Ha öyle mi?
Aynen aynen.
Hadi bulalım.
Hadi gel gidelim bakalım. Nerede bu Mehmet? Mehmet.
Mehmet neredesin oğlum?
Ya kuçuk kuçuk kuçuk.
Bak ben geldim.
Ya kuçuk kuçuk kuçuk.
Osman baba köpek mi bu çağırıyorsun öyle?
Mehmet! Bilmem köpek mi?
Mehmet. Mehmet. Osman baba ne yapacağız biz? Nerede bu çocuk?
Karaya karaya.
Ya, ya Osman baba hep tek işin gücün kara valla. Var ya öleceksin gideceksin valla bir gün. Hep karı düşüyor. Ne hanım da hep sorup sorup duruyor. Ne yapacağız Osman baba?
Gürol.
Ha ne oldu, buyur söyle.
Mehmet nerede?
Ha bilmiyoruz ya vallahi.
Be!
Allah!
Ananın avradı.
Na, na, ma, Mehmet oyundakiler ne senin, ne, ne onlar?
Allah.
Oyuncak gittim şuradaki bakkal emciden oyuncak aldım. Şurada da muz yiyordum.
Ya bak oğlum, bak oğlum evde dur diye söyledik, sen nereye gitti diye bak annen geldi.
Paya verdi bana.
Henüz bilmem.
Aa çok değişmiş.
Osman baba nerede bu arada, sesler geliyor, doğa sesleri geliyor. Osman baba ne yapıyorsun orada? Osman baba niye saklanıyorsun?
Aa.
Hayvan! Hayvan git buradan pis hayvan!
Osman baba Mehmet o Mehmet.
Aa, Mehmet evlat.
Me
Efendim.
Mehmet bak ben geldim. Beni hiç özlemedin mi?
Aa, öyle.
Ha, annen çok güzelleşmiş değil mi Mehmet? Hadi gel eve gidelim.
Hı hı.
<clears throat> Eve gidelim Mehmet. O aşkım sen burada bir dur. Mehmet bak sakın ama sakın annene o olanlardan falan bahsetmiyorsun. Okey.
Ha, tamam bahsedeceğim.
Lan lan Allah belanı bak sakın döverim seni ha. Vallahi Osman Bay'la. Değil mi Osman Bay? Neyse hadi gidelim ya, hadi gel. Hadi evimize gidelim, bir kahvaltı edelim, yemeğimizi yiyelim değil mi?
Çok karnım acıkmıştı zaten.
Evet acıktı, ben sana gel gidelim dedim ben sana yemek yemeye böyle. Kelle paça yemeye gidecektik ama sen istemedin aşkım, yapacak bir şey yok yani.
Sabah sabah ne kadar yapıyorsun?
Bakkal emiciden bakın para aldım.
Ha, Osman Baba lan sus lan sus sus Mehmet. Söyleme lan bir şey.
Sus lan sus.
Mehmet.
Ne dedi Mehmet, duyamadım.
Ya yok aşkım bir şey, o kendi kendine yine saçmaladı. Mehmet dikkat et, düşme sakın. Hadi ya gidelim. Hadi hadi gel. Gidelim evimize. Mehmet bak sakın söyleme, öldürür annemizi biliyorsun bak. Bir çocuğa sahip çıkamadık diye. Osman baba.
Aa.
Ay var ya bunlar ne yaptı biliyor musun?
Lan Mehmet.
Ne oldu? Ne yaptılar?
Bunlar gitti polise yakalandı.
Lan Mehmet. Lan Allah belanı olsun mu?
Gürol ne polisi?
Osman mı ne yapacağız?
Lan.
Köydeki polis.
Ananı, ananı, ananı.
Ne oldu Mehmet? Anlat bakalım olaya baştan.
Aşkım.
Köyde bir tane polis var. Bu hapise attırdı bizi.
Kaldır elleri. Elleri kaldır, elleri. Sus lan sen de.
Gürol.
Lan!
Elleri kaldır.
Osman ya yok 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 öyle bir şey aşkım, biz polisiyecilik oynuyorduk değil mi Osman baba?
Kaldır elleri, kaldır, kaldır, kaldır. Evet.
O zaman hapisten bizi neden Osman Baba kurtardı?
Ulan senin.
Bu da oyuncak, oyuncak bu. Ben kurtarmadım.
Evet oyuncak o oyuncak aşkım yani, takma onu sen.
Nasıl kurtarmadın ya?
Gürol. Benim kafam çok karıştı.
Hemen yukarımızı kazdın.
Lan Mehmet lan sussana.
Yedi eti.
Öldürecek annem bizim lan Mehmet.
Ondan sonra şey oldu. Çık, ben bunu patlattım.
Ulan ya Mehmet.
Yazıklar olsun Gürol.
Ulan.
Yazıklar olsun. Bir, bir çocuğa sahip çıkamıyorsun Gürol.
Ya aşkım yapacak bir şey yok.
Sen, sen var ya sen.
Aşkım.
Bunları da mı görecektim Gürol?
Aşkım yapacak bir şey yok ya. Çok şımardı çocuk, baktım T N T'yle bütün köyü patlattı.
Bokum, bok, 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 bok.
Yapacak bir şey yok yani.
Bokum iyi bok.
Gitti sigara kaçakçılığı yaptırdı bana.
Lan.
İş yaptırdı.
Gürol! Gürol!
<coughs>
Ne diyor bu çocuk Gürol?
Ya ne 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 Mehmet?
Sigara kaçakçılığı yaptırdı. İş yaptırdı.
Ya yok öyle bir şey aşkım.
Gürol sigara kaçırıcılığı ne?
Ondan sonra dedi ki annen olsaydı var ya dır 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 yapardı dedi.
Aşk.
Bir de küfürler de öğretiyoruz Gürol. Aferin Gürol sana.
Ya aşkım yok öyle bir şey ya. Mehmet sen arkadaşlarına duyuyorsun duyuyorsun gelip bize söylüyorsun ha. Annene söylüyorsun annene.
Ya sus yalancı. Bu yalancı ya.
Tamam bak Mehmet tamam.
İki saniye gelebilir misin?
Tamam aşkım bir şey olmaz.
İki saniye gelebilir misin?
Bir dakika dur Mehmet Mehmet.
Gel iki saniye gel.
Mehmet oğlum bak sakın çiftçi söyleme bak. Öldür annemizi lütfen bak oğlum. Beni seviyorsun.
Ha bir de bir şey çift, çiftçiyi öldürdük biz.
Lan. Osman bir şey söyle.
Şu mahzende hapise attık. Bununla fantezi yaptı ikisi.
Osman ne diyor bu?
Tövbe.
Ya yok öyle bir şey aşkım.
Ya yalan söyleme.
Gürol sana.
Bak gel, gel anne mahzeni de göstereyim. Şurada mahzenin içinde ölüsü var.
Yok yok bir şey yok orada yok.
Çık çık.
Gel göster. Gel oğlum.
Yok öyle bir şey aşkım yok yok.
Gel. Şurada.
Ya ulan.
Gel.
Gürol.
Heh.
Gürol, Gürol. Gel gel. Bence bunları bayıltalım, saklayalım, öldürmeyelim.
Burada mahzen vardı.
Aynen bence de gel bayıltalım hadi gel.
Nerede?
İğne var mı sende baba?
Bayıltalım, bayıltalım. Yine valla silah var.
Ha burada.
Silahla kafasına vurarız.
Kapatmışlar.
Hadi gidip vuralım.
Kafasına vurarız.
Görmeyelim diye gel.
Hani sonra rüya ederiz değil mi? Hadi gel. Her neyse arkadaşlar videomuzdan sonraki eğer videomu ben size arkadaşlar like atmayı ve hala kanalıma siz abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün oyun tuttuğunuzda güzel videolar görüyor. Dediğim gibi yarınki videoda görüşmek üzere. Daha çok bu videoları istiyorsanız arkadaşlar like'ları unutmayın. Görüşmek üzere, bakın bir seviyorum ve bay bay.